Yukarı doğru gitti bu.
Araba gelsin mi?
Belki şu şeyin olduğu yerde belki dinleniyor belki.
Yo, yoruldu yoruldu.
Bak bak bak. Bak bak buradan.
Şefim demir merdiven vereyim mi?
Döndür döndür.
Şu şeyin sporun olduğu yere gelsin.
Gelsin gelsin.
Çekil sen yandan.
Zarar verir sana.
Yo, verecek hali kalmadı ya.
Ee?
Kes ver ipe.
Keserelim ona şey yapalım.
Kes kes kes.